Herkese merhabalar. Haftanın Fırsatları kanalına hepiniz hoş geldiniz. A yüz bir marketlerde otuz bir Temmuz'dan itibaren geçerli olacak aktüel ürünleri hep birlikte inceleyelim. Vivaldi seramik kapaklı sahan yirmi santim dört yüz yirmi dokuz lira. Vivaldi seramik tava yirmi altı santim dört yüz kırk dokuz lira. Vivaldi seramik basık tencere yirmi altı santim altı yüz doksan dokuz lira. Vivaldi seramik derin tencere yirmi dört santim altı yüz doksan dokuz lira. Üçlü erkek patik çorap otuz beş lira. Oyuncak market arabası ve mutfak seti üç yüz yetmiş beş lira. Oyuncak Almira bebek ve bisikleti iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak halkalı araba yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak presli hamur şekillendirme seti doksan iki lira elli kuruş. Oyuncak çantalı makyaj seti pembe renk yüz otuz dokuz lira. Oyuncak doktor seti yüz otuz dokuz lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık yüz seksen dokuz lira. Erkek çocuk atlet kırk dokuz lira elli kuruş. Erkek çocuk ikili boxer seksen dokuz lira elli kuruş. Üçlü patik kadın çorap otuz beş lira. Çok amaçlı düzenleyici kutu mavi ve pembe renk yirmi iki lira elli kuruş. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Kadın bürümcük pantolon siyah renk yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik yatak beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik yatak iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Askılı lavabo süzgeci otuz dokuz lira elli kuruş. Askılı sabunluk yüz yirmi dokuz lira. altı litre çöp kovası altmış lira. Salata kasesi yetmiş beş lira. Altılı solingen meyve bıçağı yüz doksan dokuz lira. Doldurulabilir mutfak çakmağı otuz dokuz lira elli kuruş. Kaşıklı yoğurt kabı otuz dokuz lira elli kuruş. bir kilo torku dana kavurma sekiz yüz yetmiş beş lira. Kristal saklama kabı üçlü yüz altmış dokuz lira.
Saklama kabı ikili yetmiş dokuz lira elli kuruş. İki bölmeli saklama kabı yirmi beş lira. Çelik termos dört yüz elli milim dört yüz doksan dokuz lira. Bombeli meşrubat bardağı dörtlü yüz altmış dokuz lira. Desenli baharatlık yirmi dokuz lira elli kuruş. Ayaklı cam meyve tabağı yüz yirmi dokuz lira. Ahşap saplı kristal sosluk seti altılı doksan dokuz lira elli kuruş. Döküm waffle tavası beş yüz doksan dokuz lira. Hızlı yapıştırıcı iki yüz milim elli dokuz lira elli kuruş. Anahtar seti onlu yüz kırk beş lira. Ahşap saplı işkence yüz yirmi dokuz lira. Mini masa mengenesi yüz dokuz lira. Çok amaçlı yağlayıcı sprey iki yüz milim kırk dokuz lira elli kuruş. Saplı çekiç seksen beş lira. Regal büro tipi buzdolabı altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Sek çamaşır makinesi on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek mekanik silindir termosifon altmış beş litre altı bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Regal cam ankastre set üçlü beyaz renk on dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi çubuk el blenderı beyaz renk dört yüz doksan dokuz lira. Aprilla dijital banyo baskülü iki yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin şarjlı saç sakal kesme makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Phantom dikey süpürge gri renk bin yedi yüz doksan dokuz lira. Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz doksan dokuz lira. Arzum tost makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi el mikseri dört yüz yirmi dokuz lira. Logitech Bluetooth kablosuz mouse siyah renk üç yüz doksan dokuz lira. Piranha Bluetooth hoparlör mavi renk iki yüz doksan dokuz lira. Sakız hediyeli basket oyuncağı otuz dokuz lira elli kuruş. Kekspir çilek dolgulu kek beş lira elli kuruş. Falım Işıl karbonatlı şekersiz sakız yirmi dokuz lira. Cino çikolata kaplamalı gofret sekiz lira.
Eti pankek çeşitleri otuz dokuz lira elli kuruş. Ülker Olala sufle yetmiş gram yirmi beş lira. Torku Premio kremalı bisküvi üçlü elli lira. Nestle Damak sütlü çikolata kaplı Antep fıstıklı draje elli gram elli lira. Torku kakao ve vanilya kremalı gofret yüz kırk iki gram yirmi beş lira. Torku bitter ve portakallı gofret yüz kırk iki gram yirmi beş lira. Torku çikolatalı ruşeymli bisküvi seksen dört gram yirmi iki lira elli kuruş. Ülker Hanımeller çok adamlı kurabiye üçlü kırk beş lira. Eti kurabiye fındıklı kurabiye yüz doksan sekiz gram kırk beş lira. Nivvel far paleti ikili açık kahve altmış dokuz lira elli kuruş. Nivvel toz highlighter ten rengi yetmiş dokuz lira elli kuruş. Nivvel kalem ruj pembe renk altmış dört lira elli kuruş. Nivvel makyaj bazı iki yüz milim altmış dokuz lira elli kuruş. Nivvel toz allık yetmiş dokuz lira elli kuruş. Flormar lip gloss çeşitleri yüz on dokuz lira. Persil sık yıkananlar toz deterjan dokuz kilo iki yüz doksan dokuz lira. Persil sık yıkananlar sıvı deterjan iki bin dört yüz yetmiş milim yüz elli dokuz lira. Sek tam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Torku yarım yağlı süzme peynir sekiz yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Az piliç piliç salam bir kilo altmış dokuz lira. Lezita dondurulmuş piliç nugget bir kilo doksan dokuz lira elli kuruş. Atatürk Orman Çiftliği kakaolu fındık kreması yedi yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Döner Şah dondurulmuş piliç döner yedi yüz elli gram yüz kırk lira. Maret dondurulmuş soslu dana parmak köfte iki yüz elli gram seksen dokuz lira elli kuruş. Torku Pratiko dondurulmuş ince kesim patates bir kilo seksen dokuz lira elli kuruş. İçim Rahat laktozsuz yoğurt yedi yüz elli gram elli beş lira. Sek Kuark kayısı Kiona yüz kırk gram otuz beş lira. Sütaş şişe ayran iki yüz elli milim on iki lira elli kuruş. Sütaş çilekli kefir bir litre altmış beş lira.
Sütaş laktozsuz süt iki yüz milim on iki lira elli kuruş. Sütaş yoğurt bir buçuk kilo yetmiş dokuz lira elli kuruş. Videolarımızı beğenmeyi ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın.